Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere üç çarpı üç Rubik küp nasıl yapılır onu öğreteceğim. İlk başta beyazdan bir artı oluşturmamız gerekiyor. Artı oluşturmanın bir taktiği yok. Yaptığımız artımız oluşuyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Artımızın uzantılarını yapacağız. Uzantı dediğim şu yerler, bağlaç da diyebiliriz bunlara. Bunları yapacağız. Nasıl mı yapacağız arkadaşlar? Şimdi bu bağlaçlardan herhangi iki tanesi olacak. Bir tanesi olamaz, imkan yok. İki tanesi olacak. Böyle arka arkaya da gelmiş olabilir. Yan yana da gelmiş olabilir. Arka arkaya gelenleri gösteriyorum arkadaşlar. Onun normalisi bu. Yaptığınızda arkadaşlar yan yana gelecektir gördüğünüz gibi. Şimdi yan yana gelenler için gösteriyorum. Birini sağımızda, diğerini arkamızda tutacak şekilde. Yine aynı hamle. Yaptığımız arkadaşlar tüm uzantılar olmuş olacak. Şimdi küpü ters çevirin. Sarı üstte gelecek şekilde böyle. Arkadaşlar şimdi köşeleri yapacağız. Nasıl yapacağız? Şu bağlaçların arasına köşeleri ekleyeceğiz buralara. Nasıl mı? Mesela size bir örnek vereyim. Burada hangi bağlaçlar var? Mavi var ve turuncu var. Mavi, turuncu, altta da beyaz var. Mavi, turuncu, beyaz olan köşeyi buluyoruz. Nerede? Burada. Turuncu, mavi, beyaz. Bunu buraya getireceğim. Nasıl mı? Böyle üste gelenler için gösteriyorum. Yaptığımızda bunu buraya getireceğiz. Sonra bunu bir kere buraya çevirin. Yaptığımızda arkadaşlar bu buraya gelecektir. Şöyle yan gelenler için de gösterebilirim. Şöyle. Bunda da sadece böyle şöyle yapacağız. Yaptığımızda yine tekrar yerine gelmiş olur arkadaşlar. Şimdi öne gelenler için göstereceğim. Evet arkadaşlar, böyle öne gelenler için de şöyle. Hiçbir türlü üzerine gelmiyorsa arkadaşlar böyle. Bunu buraya atacaksınız, uzaklaştıracaksınız. Yukarı kaldıracaksınız sağı. Yaptığımız arkadaşlar bu yerine gelecektir. Şimdi diğerlerini de aynı hamleyle yapacağız. Mesela arkadaşlar be, mavi, kırmızı, altta da beyaz var. Mavi, kırmızı, beyaz olan köşeyi bulacağız. Mavi, kırmızı, beyaz. Bulduk arkadaşlar. Bu yukarıda ne yapıyorduk?
Yaptığımızda bunu buraya getiriyorduk. Tekrar buraya yaptığımızda yerine geliyordu. Şimdi yeşil, turuncu, altta da beyaz var. Yeşil, turuncu, beyaz olan köşeyi bulacağız. Nerede? Burada. Yeşil, beyaz, turuncu. Şimdi arkadaşlar bu böyle geldiyse, bu köşe böyle dönecekse şu hamleyi yapacağız. Bunu ilk önce buradan çıkartacağız. Yukarıya gelebilir, yana da gelebilir. Zaten hamlesini gösterdim. Şu hamle yukarı geldiyse. Yaptığımızda bu da buraya gelecek. Son kaldı arkadaşlar zaten. Onu da aynı yere alıp aynı hamleyi uygulayacaksınız. Yaptığımızda arkadaşlar ilk katman bitiyor gördüğünüz gibi. Beyaz yüzey de bitiyor. Bakın. İlk katman bitti arkadaşlar. Şimdi küp ters çeviriydi. Siz bozmayın. Şimdi ikinci katmanı tamamlayacağız arkadaşlar. Nasıl mı? Şimdi iki bağlacın arasına köşeleri oturttuk. Şimdi ortaları oturtacağız iki bağlacın arasına. Hangi hamleyle göstereyim mi? Arkadaşlar şimdi yeşil kırmızı, yeşil kırmızı. Bu, bu buraya gelecek. Altta hangi renk varsa onu ortayla böyle eşleştirin. Sizde herhangi bir renk de olabilir. Şöyle yapın arkadaşlar. Eğer sola gelecekse sol hamlesi bu. Küpü çevirdik. Yaptığımızda arkadaşlar bu buraya geliyor. Şimdi diğer tarafta yapalım. Mesela mavi turuncu diyelim. Yine bu sola gelecek. Şu, şu hamle yine aynısı. Yaptığımızda arkadaşlar bu da yerine gelecektir. Arkadaşlar şimdi size sağ algoritmasını göstereceğim. Nasıl mı? Yine aynısını yapıyorsunuz. Altta kalan parçayı ortasıyla böyle eşleştiriyorsunuz. Bu sefer sağ algoritması birbirinin aynası gibi. Ama aynısı değil. Sağa gelecek. Şu hamle.
Yaptığımızda arkadaşlar bu da yerine gelecektir. Son bir tane kalıyor arkadaşlar bunları da yaptığınızda. O son bir tane de böyle köşeyi çevirmemiz gerekirse böyle bunu buraya yerleştirmemiz gerekiyor. Nasıl mı? Önce bunu buradan kurtarmamız gerekiyor. Sağ veya sol algoritması hiç fark etmez. Bunu, bunu uzaklaştırın arkadaşlar. Yaptığımız arkadaşlar gelecektir. Sağ algoritmasına denk geldi. Sağ algoritmasını yapıyoruz. Sizde sol algoritmasına denk gelmiş olabilir. Sol algoritmasını uygulayın bu sefer de. Arkadaşlar şimdi buraya kadar geldiyseniz önce sizi bir tebrik ediyorum. Çünkü en zor kısmı atlattınız neredeyse. İkinci katmanı bitirdiniz. Şimdi arkadaşlar sarıdan bir artı oluşturmamız gerekecek. Nasıl mı yapacağız arkadaşlar? Şimdi sarıyı üstümüzde tutuyoruz. Ve ikinci katmanların tümünün bittiğinden emin olmanız gerekiyor. Ve şu hamleyi uyguluyoruz arkadaşlar. Bu böyle ise, L şeklinde ise şu köşeleri saymayın. Çünkü bizim köşelerle işimiz yok. Şu anda artıyı oluşturuyoruz. L şeklinde geldiyse böyle küçük L, şu hamle. Yaptığınız arkadaşlar çizgi oluşacak. Şu anda çizgi oluşunca bekleyin, anlatacağım hamlesini. Arkadaşlar size böyle de gelmiş olabilir köşelerle. Aynı hamle arkadaşlar. Ama arkadaşlar bakın, böyle ortalardan birini önünüzde tutmayın. Çünkü daha zor olur işiniz. Böyle yapınca yapınca yine aynı şekle gelir. Yapmayın. Böyle ortası sarı olmayan bir yere seçin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, art çizgimizi oluşturduk ya. Size farklı hamleler de gelebilir. Ama yine aynı hamleyi oluşturacaksınız. Yapacaksınız. Şimdi çizgiyi oluşturduk ya arkadaşlar. Çizgi dik değil. Bak arkadaşlar, dik değil. Yatay tutacaksınız. Yatay tuttuğunuzda da aynı hamle arkadaşlar. Yaptığımızda arkadaşlar artımız olmuş olacak. Şimdi arkadaşlar artımızın uzantılarını, bağlaçlarını yapacağız. İlk başta yaptığımız gibi iki tane, iki tane olanı buluyorum. Kırmızı, yeşil. Kırmızıyı sağımda, yeşili arkamda tutuyorum. Bu köşeleri siz aldırmayın. Çünkü artımızı oluşturduk. Birini arkamızda, diğerini sağımızda tutuyoruz. Ve yine en baştaki hamleyi uyguluyoruz.
Yaptığımızda arkadaşlar tüm uzantılar olmuş olacak gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi buradaki köşeleri oturtmaya geldik. Son aşamamız. Buradaki köşeleri oturtacağız. Nasıl mı? İlk önce olmuş herhangi bir tane köşesi için. Böyle sizde tam olacak değil. Olmuş yani şöyle. Mavi, kırmızı, sarı. Yani bu bizde tam olmasa da birazcık olmuş. Yani orta diyebiliriz. Sizde bunların hiçbiri de olmamış olabilir. Mesela şöyle. Sizde bunların hiçbiri de olmamış olabilir. Şu hamleyi uyguluyorsunuz arkadaşlar. Yaptığımızda arkadaşlar birisi olacaktır illaki. O olmuş olanı da sağımızda tutuyoruz. Ve şu an yine aynı hamle. Şu hamleyi arkadaşlar. Az önce siz daha iyi görün diye küpü düzeltmiştim. Bu hamleyi uyguladığınızda tüm köşeler böyle olacaktır. Tüm köşeler olacaktır. Sizde hepsi olmayabilir. Aynı hamleyi tekrardan uygulayın, olacaktır tüm köşeler. Ben de böyle geldi. Artı köşelerin dönmesi gerekiyor sadece. Sizde farklı şekiller de gelebilir. Onları zaten göstereceğim. Şu hamleyi uygulayacaksınız arkadaşlar. Sarı üste gelene kadar. Sarı üste geldiğinde küpü değil, üst yüzeyi çeviriyorsunuz. Tekrar aynı algoritma. Sarı üste geldi, küp değil, yüzeyi çeviriyorsunuz. Tekrar sarı üste geldi. Yaptığınızda arkadaşlar iki kere veya bir kere çevirdiğinizde de küp oluyor zaten. Size kalan algoritmaları da göstereyim. Arkadaşlar sizde böyle de olmuş olabilir. Böyle bir köşesi olmuş, üç köşesi olmamış. Yine aynı algoritmayı uygulayacağız arkadaşlar. Sarı üste geldi.
Yaptığınız arkadaşlar çevirin oluyor. Birkaç algoritma daha var. Onları da göstereyim size. Arkadaşlar böyle de gelmiş olabilir. Bu sefer iki köşesi olmuş, iki tanesi olmamış. Şu hamleyi uygulayacaksınız tekrar. Aynısı. Yaptığınızda arkadaşlar küpünüz bitmiş olacak. Küpünüzü çözdüyseniz abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.